Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde en son nerede kapattığımızı biliyorsunuz. Artık bu bölümden itibaren sizlerle beraber Travel'a çıkıyoruz. Bu bölümdeki ilk durağımız Las Vegas olacak. Hatırlatma yapayım, önceki videoyu izlemeyenler varsa da şuradan, yani şuradan, şurası galiba ulaşabilirsiniz. Mutlaka izleyin hani devamlılık için, çünkü bunlar part part gidiyor. Buradaki bulunduğum yerde koltukta uyukladım. Ve saat nihayet 9 yapabildim burada. 6'dan falan beri buradayız. Şimdi birazcık daha takılıp bir 9.30'a doğru çıkmayı, yani birazdan çıkacağım aslında. Bugünkü planlamamız şu. Ben gideceğim. Saat 1'de uçağımız var. 1'deki uçağımızla Las Vegas'a gidiyoruz. Normal 4 saat süren bir yolculuk olacak. Ama ben kıta üstünde 2 saat geriye gittiğim için aslında garip bir şekilde 2 saat yolculuk yapmışım gibi, yani 2 saat bir kazancım var günde.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Ve de artık travel başlıyor. Bugünden itibaren iş yok, sadece gezmek var. Ama para da yok. <coughs> Başlık belli bu arada arkadaşlar. Şakasız sadece 50 dolarla gidiyorum. Bu Las Vegas vlogu şey olacak yani 50 dolarla Las Vegas'ta 2 gün yaşanılabiliyor mu? Bir yandan size bunun hesaplamalarını yaparım. Çok komik bir deneyim olacak bence. Zaten ailemin şu an hiçbir şeyden <laughs> bence haberi yok. <coughs> Ama dediğim gibi sevgili ailem, buradan bu videoları izlediğinizde, bu kısımları gördüğünüzde korkmayın. Çünkü zaten bu videoları izliyorsanız bilin ki ben şu an Türkiye'deyimdir. Evimde odamda yatıyor olabilirim. <coughs> Benim öksürük şaka mı? Neyse. Haydi o zaman. Travel'lar başlasın. İlk durağımız Las Vegas. Arkadaşlar ben Las Vegas'a geldim. Fakat dediğim gibi <laughs> 50 dolarla Las Vegas'ta bir vakit geçirmek istiyoruz ve açıkçası şu an Uber normalde 17 dolar falan vermeyi düşünüyordum. 40 dolara çıktı bir anda ve asla bir Uber'e 45 dolar vermeyeceğim, kusura bakmasınlar. Bir saat yürüme mesafesinde gözüküyor otel ve şu arkadaşlarla göze alıp yürüyeceğim. Work and Travel kısmı acılı olacak, yani yapacak bir şey yok. Çünkü buraya hani cidden yok paramla geldim. Bunu bilerek yani katlanacağız, o yüzden yapacak bir şey yok. Umarım kaldırım vardır, yoksa sıçarım yani cidden yürüyemeyeceğim anlamına gelir. Bir onu düşündürüyor çünkü hiçbir şey gitmiyormuş. Ya da bir de taksilere falan soracağım fiyatlandırmayı. O kadar yani, aklıma da başka bir şey gelmiyor. Duruma bakacağım işte. Bakalım. Öyle bilgilendirme yapayım dedim. Hatta size çevreyi de göstereyim, bekleyin. Çevrede şöyle arkadaşlar. Amerikan Havalimanı. GTA'dan fırlamış gibi, bakın şöyle.
Evet arkadaşlar, ben nihayet bir yolunu buldum ve buraya geldim. Artık çok para gitti bir anda. Çünkü Uber'e 16 dolar verdim. Kaldı 10 dolarım falan şu an. Size hemen bir oda turu yapayım dedim. Olmazsa olmazımız. Hadi gelin oda turuna başlayalım. Girdiğimiz gibi hemen bir lavabomuz karşılıyor bize. Böyle burada ben varım. Merhabalar. Şu halime bakın, yanmışım gitmişim. Ama arkamda hala Wisconsin var. Olsun. Anılar be, anılar. Ondan sonra şu şekil. Şurada bir duşumuz var. Duş alınabilir. Akar bu arada. Leş gibi hissediyorum kendimi. Sonra şurada hemen bir işte additional kitchen supplies falan var ama bunlar bence paralıdır kullanırsak. Gote girenze. O yüzden şuradan şöyle, hatta buzdolabında boşmuş. Ondan sonra şurada bir masa falan yapmışlar. Şurada bir koltuk var. Büyük ihtimalle bu açılıyordur. Çünkü 5 kişilik oda diye geçiyor. Bunun neresi 5 kişi? Aynen açılıyormuş. İşte şurası şu şekilde, hatta açalım birazcık görsel şov. Yansın bütün ışıklar. Şöyle bir köşemiz daha var. Şurada da işte King Boy yatak. Cidden ilk defa merdiven çıkmadan yatacağım için bu akşam çok heyecanlıyım. İşte şöyle <coughs> şurası aynamız, yine ben. Özlemişsinizdir. Büyük boy bir televizyon. Şurada benim yayıntılarım. Ve manzaramız mükemmel. Şöyle bir manzaramız var. In-N-Out Burger tam olarak karşımız. Ve şu taraftan da yola çıktım mı hemen şey var. Adı nedir? Karşı taraf kasino. Büyük bir kasino. İşte sağ tarafa doğru çıktım mı da akşamleyin gezebileceğimiz tıkır tıkır fıngır fıngır yerler var. Travel gün 1. Para yok. <laughs> Work and travel özeti. Gezmek. <laughs> Evet. <coughs> Ay öyle işte arkadaşlar. O zaman ben ufak bir dinleneyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bir uyumuşum. Zaten Las Vegas, ben size söyleyeyim, sabahleyin çok verim alabileceğiniz bir yerde. İnanın uçakla indik. Hani Sphere falan ben çok seviyordum. Şöyle bir uzaktan <laughs> gördüm. Güneş ışığında hiçbir boka benzemiyor. Simsiyah küre gibi duruyor. Üstünde advertisement'lar olmasına rağmen. Karşı taraf bu arada kasino demiş, ben söylemişim. Baktım haritadan, orası stadyummuş. Bayağı büyük bir stadyum. Millet kumar oynamaya falan geliyor. Uçakta insanlar bunu konuşuyordu. Bu akşam vuruyor muyuz parayı falan filan diye. Ve havalimanının içinde bile kumarhane var. Yani daha indin oynayabiliyorsun. İşte uçağını bekle oynayabiliyorsun. Ya tamamıyla bununla. Hatta asansörün içinde katları coin haline yapmışlar şu. Ya ne deniyor bilmiyorum şimdi, yanlış bir şey demek istemiyorum ama şöyle coin gibi o şeyleri var ya kumarlarda, böyle tık tık diziyorlar falan herhalde. Çok da bir bilgim yok ama onları işte 1 2 3 yazarak katları falan belirtmişler. Tonight için bir Outfit yaptım. Tabi bu nasıl poz amına? Günün fit çekiyor. Amerika'nın en sevdiğim yanı, lifeguardlık da yapsanız, boktan bir iş de yapsanız iPhone'unuzu alabiliyorsunuz. Nike'larınızı alabiliyorsunuz ki ben bunları aldım bilerek Wisconsin'de hiç giymedim. Dedim ki ben bunları travel'da giyeceğim. O fotoğraflarda güzel çıkacağım dedim. Neyse. Okey o zaman benim çenem açıldı. Siz hazır buraya kadar izlemişken lütfen bu noktada beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Acım. My name is Açım.
Açım, nice to
Ve şimdi In-N-Out Burger deneyeceğiz. <laughs> Ne oldu? Niye bu kadar?
Ben de şey yapıyorum yani.
Sen de mi çekiyorsun?
Influencer o da. Hem de kaç takipçisi var söyleyeyim mi sana?
O zaman Ankara'da patlattık.
15.000 takipçisi var benden.
15.000 mi? Ay maşallah.
Ay maşallah.
Bir bakalım bakalım. Çok overrated bir şekilde bir şey miymiş yoksa cidden dedikleri kadar güzel miymiş? Bir deneyelim görelim ya. Şurada menüsü var. Fiyatları görebiliriz. Bakalım, heyecan. Total 13 dolara geldi. Tabii ki de secret olanını söyledik. Bir de double double. En ünlüsünü denemek için. Öyle bir şey yaptık. Burada da fişimiz var. Otelin dibinde olması mükemmel bir denk geliş bu arada. Yabancılar denk geliyor. Şu an bir muhabbet dönüyor.
Yeah, baklava is another very nice sweet of Turkish origin.
Şurada şu şekilde. Bir de 7 Up aldım. Tadım testi tabii ki de beraber yapacağız. Çarpalım.
Vlogger oldun mu?
Oldum. Şöyle göstereceğim.
Hmm.
Hani wow değil.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Wow değil ama fiyat olarak bakayım.
Hadi gömçürelim.
Fiyat olarak çok iyi.
Ama bayağı iyi tadı.
Güzel. Hakikaten
Etinin güzel olduğu belli ama şey olarak.
Kaliteli.
Kaliteli hissettiriyor.
Hı hı. Her gün yedik bundan. 3.75 amına koyayım şimdi böyle. Bir de çektim.
Tam olarak öyle bir giriş. Arkadaşlar bayağı sakindi ama şimdi galiba olayın koptuğu kısmı birazcık yanaşmaya başladı. Bakın burada kocaman M&M Store buldum. Mükemmel değil mi? Çok farklı bir şeyi var Vegas'ın. Yani çok boş bir şehir. Yani akşamleyin ışıl ışıl ama sokaklar bence çok boş. Ama her şeyden bir şeyler katıp böyle markalardan falan ortaya karışık bir şey yapmışlar. Mesela bakın tekrar. Kocaman Coca-Cola şişesi.
Kendi çaplarında her yerden ufak ufak şeyler alıp koymuşlar böyle. Tatlı olmuş. Olayın patladığı yere geldik dedim, yine sakinleşti arkadaşlar. Ben anlamadım bu kısmı ya. Las Vegas çok boşmuş. Overrated bence bu arada. Şey deme mi? Videonun ilerleyen kısmında kasinoda.
Hangover fotoğrafları yığılmış.
<laughs> Bakın burada Gucci ve Dolce Gabbana'nın mağazaları var karşıda. Ama şimdi Eiffel Kulesi'nin oraya geliyoruz. Asıl önemli kısım o. Tek taşla iki kuş misali yapacağız. Hem Amerika hem Fransa. Bir arada veriyorum size. Burada birazcık yol uzun sürüyor. Kısa gibi dursa da bayağı yürümeniz gerekiyor. O yüzden buraya geldiğinizde paranızı ayarlayıp gelin. Bir araba kiralayın mutlaka. Arkadaşlar Las Vegas'ın en ünlü köşelerinden bir yerine geldik. Arkamda bu arada uçan hava balonu var. Şurada. Bakın burada dönme dolap var, onu da göstereyim size. Anlat, Las Vegas'ı beğendin mi mesela?
Las Vegas'ı beğendik. İyi, hoş, güzel. Havası biraz sıcak. Onu söyleyeyim. Elimde şu anda bir tane ice latte olsaydı mesela hiç sıkıntı yaşamazdım.
Aklım neredesin aklım?
Bu arada Ice Latte bayağı akabilir şu an.
Hadi. Bayağı kardı mesela.
Bayağı akar, evet.
Ondan sonracığım arabamız olsa daha tabii hoş.
Evet.
Onun haricinde her yer ışıl ışıl. Müzik eksiği var bu şehirde. Bir tık daha canlı olabilir. Ayvalık'ta bulundun mu hiç?
Balıkesir Edremit'teyim ben.
Ayvalık. Ben de Balıkesirliyim. <laughs>
Work and Travel'a geleceğiniz zaman cidden iyi bir şekilde araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü hani bölge, iş, işveren o kadar önemli ki yani. Ama hani perfect kombinasyon diye bir şey yok. İlla ki bir yerden patlıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Ama yine de işin sonucunda güzel oluyor işte. Bu arada biz şu an Sphere'e doğru gidiyoruz. Bayağı büyüleyici <laughs> duruyor. Yaklaştıkça ışıkları daha da artmaya başladı. Birazcık daha yanaşalım, göstereceğim size.
Şeyi çekelim.
Ne? Ne oldu lan?
Arkada adam çıkıyor. Git git bitmedi.
Arkadaşlar bakın Sphere şurada. Zaten ışığı şimdiden suratımıza vurmaya başladı bile. Oha, bu arada videoda bayağı yansıyor. Normalde baksana.
Ben miyopum, göremem. Harbi. Aa, aa, aa.
Işık normalde vuruyor gibi değil ama baksana videoda belli oluyor nasıl vuruyor aslında. Bakın şöyle.
Çok da ikonik olacak ama şu an görüntü bu yani. Böyle göstereceğim. Şöyle. Yani top gibi bir şey. Mantar göstermem iyi olmadı ama böyle yani. Az önceki görüntülerden koyarım ben. Abi cidden bok gibi görüntü geldi şu an.
Gerçekten.
Sadece mantar dönüyor şu an.
Uzaktan daha güzel gözüküyor.
Evet.
Da şu an şey
Şu an çok şey aynen. Şimdi sırada kasino var. İnşallah çekim yapabiliriz. <laughs>
gizli çekim. <laughs> Süpermarketten atıldık.
Eyvah. Şey değil mi böyle? Şimdi kumarhaneye gidiyoruz. Giderken de böyle çarşı gibi bir yere girdik. Şöyle bir çevreyi göstermek istiyorum size. Arkamı zaten görüyorsunuz. Ufak böyle araya çarşı gibi bir şey yapmışlar. Böyle mekanlar, şeyler var. Bu arada çoğu yerin kapalı olmasının sebebi saat 1 olmasıyla alakalı diye düşünüyorum. Ama şu an götümden de sallıyor olabilirim yani, bu bir gerçek. Arkadaşlar biz şimdi kasinoya geldik. Kasino harbici kasino yani. Ortalık çok şarşanlı, çok canlı. Şaşırtıcı biraz. Diyecek bir şeyim yok. Büyüleyici. Herkes deli gibi kumar oynuyor ve ben ilk defa böyle bir ortam görüyorum. Şimdi size sadece bu kısmı göstereceğim. Sonra çıkışta üstüne konuşuruz. Arkadaşlar çıkınca konuşuruz diyordum. O iş atılınca konuşuruz'a döndü. Çağla ile ikimiz 20 olduğumuzdan dolayı atıldık. Bir anda kadının teki elinde listeyle geldi. 20 değil misiniz? Çıkabilirsiniz veya gidin yemek alanında oturun dedi. Burada duramazsınız dedi.
Şimdi su aramaya çıktım.
Biz de dedik ki hazır buraya gelmişken fotoğraf çekinelim. Bir de su bulalım dedik. Çünkü su yok ve bayağı susadık. Öyle. Güzel ile devam ediyoruz bakalım. Şimdi fotoğraf çekinecek spot arıyoruz kendimize. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Böyle tutuklu kalırsan olmaz.
Görüşürüz.
Daha Los Angeles, New York beraber gezeceğiz. Evet arkadaşlar.
Daha alışamadım, bir alışayım.
Çağla alışacak. Bugün daha ilk günü. New York'ta falan büyük ihtimalle
Ben alıyorum değil mi kamerayı?
kamerayı alıp konuşmaya başlar.